Raşa, kızım. Raşa'mız hamile. Hamile olduğu zaman strese giriyor. Biraz tüylerinde keyifsizlik var. Kızım. Paşa. Oğlum. Bu kral adayı. Dost. Oğlum dur. Hayır, hemen yaklaşma. Tamam, tamam mı? Paşa dur. Tamam. Tamam oğlum, tamam. Karşıda Roxy'miz var, Akbaş. Kendi Cesur'un yavrusu. Babalık hakkı olarak aldık onu. Cesur. Oğlum. Deli fişek. Görmüş olduğunuz gibi yedi tane kangalımız var. Bu da Dost. Oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Raşa kızım. Çok kıskançlar. Birisini sevdiğim zaman hemen hepsi etrafıma geliyor. Ve tabii bu arada kapışmalar da <laughs> yaşanabiliyor. Onun için temkinli oluyoruz. Ne kadar köpekler sizin olursa olsun temkinli elden bırakmayın. Kızım. Roxy! Roxy! Şimdi bunları yerine alacağım. Daisy her zamanki gibi yemek peşinde koşturuyor. Zayıf göründüğüne bakmayın, daha beş aylık. Hızlı boy alıyor. Dişi ama maşallah erkek gibi olacak. Hera! Hera'mız da hamile. Şu an serin yer arıyor kendine. Birazdan bunları yerlerine götüreceğim. Tabii yerler burası değil. Hepsinin ayrı yerleri var. Dost, oğlum. Dost.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi ben de yalı bir kovada, daha doğrusu kepeği bir kovada çorba haline getirdim. Gördüğünüz gibi. Bunu şimdi kaynayan suyun içine döküyorum. İkinci aşamayı aşağı yukarı gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bu kepekle fokurdamaya başladıktan sonra etleri atacağım içine. Yavaş yavaş da yalımız işte yaklaşık bir iki saate falan bulacak yani bunun hazırlanması. Ben her bir bölüme geçtiğimde kısım kısım size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar illa bizim bu yaptığımız e, doğru olacak diye bir şey yok. Biz böyle hazırlıyoruz. Ama daha farklı hazırlama hazırlamak isteyen olabilir veya hazırlayan vardır. Eğer e, farklı tariflerde yal yapmasını biliyorsanız paylaşırsanız seviniriz. Biz de öğrenmiş oluruz. Çünkü bunlar hep deneme yanılma yoluyla yapılan şeyler. Hazırlıyorsunuz, hayvan sevmiyor. Yani sevdiğinizi e, sever diye düşünüyorsunuz, sevmiyor. Yani hiç sevmez diye düşünüyorsunuz, yiyor. Böyle garip durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Yani biz ortalama hayvanların hani e, nelerden hoşlandığını birkaç denemeden sonra bulduk. Artık sürekli aynı şey yapıyoruz. Ama dediğim gibi farklı böyle tarifler bilen varsa paylaşırsa sevinirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an kepeğimiz kaynadı. Ben şimdi etleri yavaş yavaş bunların içine atmaya çalışacağım.
Hayvan çok olduğu zaman mecburen kilolar ve şeyler abartılı oluyor ama doyması için de gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan hala etleri almaya devam ediyorum. Büyük kemikle yaptığım zaman tabi o zaman kemikleri daha en baştan koyuyorum. Çünkü kemiklerin kemik suyunun çıkması bayağı zaman alıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yalımız artık hazır. Sadece bunun içine yumurtasını ve yağını ilave edeceğim. O kadar. Zaten yalın kokusunu alan Daisy. Roxy buraya demir attı resmen. Roxy çıldırıyor zaten, kokuyu duydu. Etraftaki kedileri medileri her şey kovalıyor. Çok kıskançlar çünkü yemek konusunda. Gördüğünüz gibi şu an hazır. Zeytinyağını en son koyuyorum. Çünkü zeytinyağının içindeki vitaminler çok sıcakta ölüyor. Dolayısıyla ben servis, yani köpeklerin mamalarını dağıtacağım zaman ben biraz önce çok sıcak değilken zeytinyağını koyuyorum. Öyle tercih ediyorum koymasını.
Şimdi bunun içine köpek başına dört tane koyuyorum ben. Yumurta, yirmi, yirmi sekiz tane yumurta kıracağım. Tuzunu da atacağım. Yal en son haline gelmiş olacak. Zaten şu an görüyorsunuz. Daisy resmen yalı bekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yalımız bitti. Paylaşımını yapacağım. Burada görüyorsunuz kaplarımız hazır. Hepsi yıkandı, dezenfekte edildi. Her gün çünkü aynı şeyleri üşenmeden yapıyoruz. Yani hastalık falan kapmasın köpeklerimiz çok önemli onlar. Şimdi paylaşımını yapacağım. Gördüğünüz gibi hepsi etrafımızda köpeklerin sabırsızlıklarından anlıyorsunuzdur. Lezzet kokuları onların burunlarına kadar gitti anlaşılan. Biz köpeklere yağ yapıyoruz ama bizim kedilerimiz de var. Aynı yağdan onlara da veriyoruz. Çok sıcak olduğu için erkenden kaplarına koyuyorum. Soğuması lazım. Yani çok soğuk da olmayacak.
Bol kepçe bol bol veriyorum arkadaşlar.